Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte birlikte
Bugün sizlerle birlikte siz birlikte e, o on beş liraya aldığımız e, ejder meyvesini yiyeceğiz.
ve işte aldığımız ejder meyvesini yiyeceğiz.
Keseceğiz, yiyeceğiz.
Ben nasıl Neyse. İlk olarak arkadaşlar önden ve arkadan kesiyoruz bir kez olsa da. İçi böyle mor çıktı. En çok merak ettiğim kısmı acaba tadı nasıl? İçi, içi, içli, içi mor gözüktü. Yanlardan ve sağdan soldan kesiyoruz ve ortasını yarıyoruz. Oba. Aynı portakal gibi soyuyoruz.
Ve soyuyoruz.
Oba, portakal gibi. İçi ve dışı mor çıktı. Evet. Hop, koyuyoruz. Bunların beyaz olan halleri de var. Ve böyle kesiyoruz küçük küçük hallere. Ve sonra minicik oluyor çünkü. Hep tek parça oluyor. Küçük. Ve küp küp kesiyoruz son olarak. Ve hazır. Evet arkadaşlar, şimdi tadacağız. Şekerli midir? Bakıyoruz.
Nasıl tadı?
Güzel.
Hmm.
Şekerli.
Nasıl?
Şekerli.
Başka ne tadı var?
Kiviye benziyor.
Ejder meyvesinin tadı.
Kiviye benziyor.
Kivi mi?
Kivi.
Kiviye benziyor azıcık.
Aynen kivi. Videoyu izlediğiniz için çok, için çok teşekkür ederiz.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Çok teşekkür ederiz.
Bay bay.